Merhabalar iyi tekne nokta net takipçileri. Şimdi bir Beneteau Oceanis iki bin on altı model incelemesi yapacağız. Tekne İstanbul'da, ee, güzelce marinada bağlı. Hani şu marina problemi olan günlerde yeri olan tekne almak bayağı avantajlı diyeyim. Ee, yanlış bilmiyorsam yaklaşık üç ayda daha marinası var. Geniş bir kokpit var. Bu, e, burası açılıyor. Burada bir dinlencesi oluyor. Şu gördüğünüz büyük merdiven de onunla beraber açılıyor. Ondan sonra şimdi biniyorum tekneye. Tik tek güzel. Tik tek ön tarafa da tik gidiyor. Biraz tabii yıkanması, ilgi görmesi lazım. Elektronikler B N G. Ee, iki tarafta da var. Otopilot, bow thruster, demir sayacı ve demir atıcı. Geniş bir masa. İki kanat buradan açılıyor. Ee, rüzgar göstergesi vesairesi burada. Burası dokunmatik. Vinçler krom, büyük. Keyifli bir kokpiti var. Bu arkadaki oturma alanı geniş. Şu, şu gözlerin içine e, icebox gibi kullanabiliyorsunuz. Ön taraftaki spray hood'un şeffafı değişebilir ama genişliği çok güzel. Bu teknede ark var. Ana yelken iskotası da zaten bunun üstüne geliyor. Spray hood ve bimini dediğim gibi şeffafları değişirse, yani değişmeden de kullanılır ama değişirse en az sizi üç dört yıl daha götürür. Ondan sonra klasik yelken Furling Genova'lı bir düzenek var. Ee, tekneyi seyrinde ben de bulundum. Ee, yani seyir hızı, ortalama seyir hızı sekiz knot. Çok güzel gidiyor. Çok hızlı. Çok yelkenci. Bomba bağlantıları çok düzgün. Palanga bağlantıları düzgün. Ondan sonra burada hiçbir eğiklik yok. Direğin prebendi çok yerinde. Yani tabii tik tek çok güzel. Biraz ilgi alaka ister ama baktığın zaman çok güzel. Ön tarafta bir R D alanınız var. Burayı dilediğiniz botu vesaire falan her şeyi katlayıp buraya koyabilirsiniz. Ondan sonra delta çapa lim var. Irgat var. Yaklaşık böyle uzun da bir elli metrede, bu elli metreden fazla, muhtemelen altmış metre kalibre zinciri var. Ondan sonra şöyle baktığım zaman tekne çok keyifli bir tekne tabii.
E, dingisi var. Kıç tarafta e, Suzuki outboard'u da var. Hemen içeri geçiyorum. İçeride bayağı geniş bir salon var. Teknede Webasto var, klima var. Bayağı dolu tekne. Evet, kıçtaki kameralardan bir tanesini gösteriyorum şimdi size. Bayağı büyük, iki kişilik. Ben ayakta duruyorum. Ondan sonra bir burada hatch var. Şurada cam var. Bir tane yukarıda hatch var. Yani toplam dört tane cam var. iki tane hatch var. Aynı şekilde burada da bir e, kıç kabin var. Bunda da dört cam, iki tane hatch var. Bunda sineklikleri falan yerinde. Büyük bir tuvaleti var. İki tuvaletli bir yapı. Ondan sonra şurada duşakabini var. Tuvaletlerin hepsi elektrikli. Salon masasının kısa ayakları var ve buranın yastıkları da var. Burada bir yatak alanına dönüşebiliyor. Mutfak büyük bayağı. Burada bir dolabınız var. Onun dışında üstten yüklemeli olarak bir de burada dolabınız var. E, mikrodalga fırınınız var. Evye iki gözlü. E, buradan da ayak pompası var. Fusion müzik sistemi, B N G telsiz ve Webasto'yu görüyorsunuz. E, elektrik paneli de burada. Her şey de gayet çalışıyor. Aküler de daha bir senelik. E, şu tarafa geçtiğim zaman bu layout dört kabin fakat e, bunu iptal edeceğiz. Yani iptal ediliyor. Sahibi öyle yapıp bunu master'a çevirecekmiş. Ama yani master'a çevirmese de bu kabinler de bayağı iki kişilik kabin yani. Bu tarafı biz R D olarak kullandık. Ondan sonra ayrıca bu tarafların kendine ait banyosu da var. Dolayısıyla teknede üç banyo, dört kabin var şu an. Bunu üç banyo, üç kabine çevirmek de mümkün. Hemen size bir motoru da göstereyim. Saat gibi çalışıyor. Hiç yağ akıtması vesairesi yok. Evet, net olarak iyi tekne diyebiliriz.